İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Ankara'nın sıcak gündemine kısa bir mola dedi.
Bunları aldık. Bunları.
Cumartesi gece yarısı Çambaşı Yaylası'nda bulunan Gıli Gıli Dağ evine gelen ve geceyi burada geçiren İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, sabah kahvaltısını iş adamları, parti yöneticileri ve bürokratlarla birlikte yaptı.
Arkadaşlar siz geçelim.
Bakan Şahin kahvaltının ardından dışarı çıkarak bir süre kartopu oynadı.
Buradan kartopu olmaz diye bir kanaat var ama oluyor kartopu. Güneş vurunca oluyor anlaşılan.
Kar eridiği için.
Kar eridi.
Dizlerine kadar kara batan Bakan Şahin, dağ evinin çatısından sarkan sarkıtlara kartopu atarak kırmaya çalıştı.
Yok, ben peki tanımasa bizi.
Bakan Şahin daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle Ordu Valiliği tarafından yapımına devam edilen Çambaşı Yaylası kayak tesislerine gitti. Burada kayak kıyafetlerini giyen İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin incelemeler yapıp yetkililerden bilgi aldı. Ordu Kayak Kulübü sporcuları tarafından çiçeklerle karşılanan Bakan Şahin, Orduluların kayak yapmak için eğitim almaya başladığını belirtti.
Hangi köyde örüldü bu?
Vatandaşlar tarafından Bakan Şahin'e çeşitli hediyeler verildi.
Şimdi burada mı oturuyorsun?
Ne yapacağız?
Tamam.
O yüzden bizim olduğumuz yere, bizim olduğumuz yere gelmeyecek.
Tamam. Tamam, biz bundan fındık dağıtıyoruz.
Kayak merkezi ile ilgili basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Şahin, tesisin hızla devam ettiğini ve Ordu'ya çok güzel bir kayak merkezinin kazandırılacağını söyledi.
Baby lift tesisi yapıldı, çalışıyor. Bundan sonra diğer etaplar yapılacak. İhalesi devam ediyor şu anda. Bu yıl içerisinde inşallah tamamlanır. Akabinde bölgede konaklama tesisi yapmak için girişimciler, yatırımcılar projelerini hazırlıyorlar. Bölgenin planlama şartlarına, ilkelerine uygun olarak konaklama tesisleri için de bir çalışmanın başlayacağını ümit ediyoruz, bekliyoruz. Ulaşım sorunu hallediliyor. Yaz kış yolu açık bir bölgemiz burası. Zaten 2 sene sonra havaalanı da bitince bölge Ordu dışından da çok sayıda ziyaretçi alacak bir potansiyele sahip, özelliğe sahip.
Merkezde şu anda 5 yaşından 75 yaşına kadar bütün vatandaşların eğitim almaya başladığını söyleyen Bakan Şahin, ulaşım sorunu da hallediliyor. Yaz kış buranın yolu açık zaten. İnanıyorum ki 2 yıl sonra da havaalanımız bitince bölgemiz Ordu dışından da çok sayıda ziyaretçi alacaktır, dedi.
Bizim yöremizin insanı köylüsüyle, kentlisiyle, muhtarıyla, azasıyla göstermiş, yaşamış olsun. Temennimiz bu. Bunun için buradayız. Hep beraber.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin 3 sene sonra her şeyin Ordu adına çok daha farklı olacağına da işaret etti. Bakan Şahin, kar ezme makinesinin direksiyonuna da geçerek yaylada bir süre tur attı, kar ezdi.
Bakan Şahin yapımı süren tesisteki sporcularla da kısa süre sohbet ettikten sonra Kabadüz ilçesinde bir bankanın açılışına katıldı.
Hakan geri gel.